Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu adam ne yapıyor? Bu adam bugün BİM'in önünden geçerken
Merhaba, merhaba.
bugün BİM'e bir girelim dedik. Sonra orada şöyle bir şey bulduk. Künefe, premium künefe diye bir şey. Hazır künefeymiş bu. Bunun içinden iki tane künefe çıkıyor. Miraç da dedi ki sen de mi geldin?
Ben de geldim arkadaşlar.
Hoş geldin.
Ben de geldim.
<laughs> Ekip tamam.
Aynen öyle.
<laughs> Bir saniye, bir saniye bir şey söyle.
<laughs>
Ben de ben.
Şöyle tavanın içine yerleştirdim bunu. Bana dediler ki yapamazsın. Ben dedim ki yaparım. Küçüklüğüm mutfakta geçmiş benim ya.
Ya.
Evet ya.
Oo.
25 yaşına kadar mutfakta yetiştim ben.
Benim
Gerçek.
babam yemek yapar yapar.
Babamdan bunları da mı duyacaktım?
Arkadaşlar bunu güzelce yerleştirdim buraya. Kızartıyorum. Ha, bunu nasıl yapabilirsiniz diye baştan şöyle küçükçe anlatayım, kısaca anlatayım. Tavayı ısıtıyorsunuz. Künefeyi çıkartıp içine yerleştiriyorsunuz.
Hatta söyleyeyim mi?
Azıcık bir miktar sıvı yağ koyuyorsunuz. Sonra kızartıyorsunuz. İki tarafını da kızartıp sonra işleme devam edeceğiz.
Sütçü Ayşe teyze.
Buna bir bakalım.
Malum sütçü ben.
Oo. İyi.
Oo. <laughs>
Şöyle kızartmışım arkadaşlar.
Olmuş, olmuş.
Bunu becerdim.
On numara olmuş bence.
Olmuş mu?
Şimdi diğer tarafını kızartıyoruz.
Acaba yanına dondurma da mı koydun? Abi, abi.
He, adam abi diyor bana ya. Efendim, efendim.
Yanına dondurma da koyalım mı?
Bana da dayı demeye başlayacak bu gidişle Miraç.
Yanına dondurma da koyarız. Parayı veren düdüğü çalar. Parayı veren düdüğü çalar. Künefe, tazele, tazele. Al 3'ü 1 milyon. 3'ü 1 milyon.
<laughs> İkisi 1 milyon mu acaba?
Bizde 3'ü 1 milyon oğlum.
Abi bana bir künefe ver.
Ocağın altını biraz açalım. Beyamcı.
Abi bana künefe var bakayım.
Abi sana bir künefe vereceğim ben, sen merak etme. Azıcık kal, az bekle.
Tamam.
Az bekle. Ocağın altını körükleyin arkadaşlar. İşler hızlansın. Tamam, mutfakta pek becerikli olduğum söylenemez. Ocağın üzerine falan biraz yağ yaptım ama önemli olan künefeyi pişirebilmek.
Doğru, doğru, daddy, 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 daddy.
Bunu ben bile pişiririm ne ki yani.
Hadi oradan, hadi oradan. Şuna bak şuna.
Evet, evet.
Nar, nar.
Ben daha da pişiririm yani. Daha kıpkırmızı benimki olgun olur.
Tamam yavrucuğum, sen benim yapacağım künefeyi yemezsin, olur biter.
Şöyle.
<laughs> Miraç, babacığım, biz ikimiz yiyelim bunu, tamam mı?
Olur, ben kendime yaparım.
Ha?
Herkes kendi pişirsin yesin. Arkadaşlar yanına Miraç'ın isteği üzerine dondurma da koyacağız. Güzel olacak diye tahmin ediyorum.
Ama dondurmadan alacağım şimdi. Oraya hayır diyemem. Kusura bakmasınlar.
Şimdi bittiğinde muhtemelen canınız çekecek. Keşke birlikte olsak da yiyebilsek ama maalesef böyle bir şansımız yok.
Evet, maalesef.
Sizin yerinize biz tadacağız. Siz de bizim tarifimizden sonra gider bir denersiniz.
Evet.
Hop. Al bir para, ye bir para.
Abi önce biz bir test edelim. Test sonuçlarını sizinle bir paylaşalım. Biraz bekleyin. Hemen şimdi BİM'e girilir mi ya?
Ye bir para, al sana para.
Hava soğuk.
Ye bir para, al sana para.
Şuradan bıçak yardımı ile Künefemizi bıçak yardımıyla çeviriyoruz.
Al sana gittim gözüm.
Oynamayın, dağılıyor. <laughs>
Bence de oynamayın. Bence de oynamayın.
Çok fena ya. Adam mutfakta bildiğin Oktay Usta ya.
Al sana para.
Bildiğin Oktay Usta.
Sen benim yavrularım gibi çapını yer misin? Al sana bir para.
Miraç. Nasıl oluyor? Bir bak bakalım.
Çok güzel oluyor. Tadına bak şimdi.
Aman sonra yakma da.
Oo, mis gibi olmuş. Mis. Yapınca yapıyor.
Evet arkadaşlar. Künefemizin bir tarafını zaten kızarttık. Şimdi öbür tarafını kontrol. Oğlum dur, yanacağız ya, dur ya. Ben bir de bunun öbür tarafını bir kontrol edeyim de.
Bu. Tamam.
Sanki olmuş gibi ha.
Kızarmıştı. Yangından resmen kızarmış.
Evet arkadaşlar. Künefemizi pişirdik. Böyle iki tarafını da güzelce kızarttık.
Dondurmayı da koy yanına, dondurmayı.
Bunu da şöyle koyayım.
Dondurmayı alayım bari.
Bir saniye. Arkadaşlar şerbetimiz var. Yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı da suyla hazırladık. Bunu daha önceden yapıp soğutmuş olmanız gerekiyor. Ben daha önceden dediğim gibi hazırladım, soğuttum. Şu anda künefemizle şerbetimizi buluşturuyoruz arkadaşlar.
Dondurma burada.
Elin yanacak. Şerbetimizi şöyle üzerine. Aman Allah'ım. Sese bak, kurban olduğum neler yarattın, neler yapmışsın insanoğlu için. Mevlam sen büyüksün. Allah'ım sen büyüksün.
Dondurma.
Arkadaşlar şöyle
Ay içim yandı.
şerbetimiz de tamam.
Dondurma istiyorum. Dondurma istiyorum.
Bizim Antep fıstığımız yok, üstüne Antep fıstığı dökemiyoruz.
Üzülme baba. Üzülme.
Allah'tan dondurmamız var.
Büyüyünce Antep fıstığı biz de alacağız belki. Ama şu anda yok.
Tamam.
Antep fıstığımızın olmadığıyla alakalı hep bir eziklik hissetmişimdir kendimde. Ne yapalım arkadaş? Yok, almamışız, bulamamışız.
Tam dondurma var onun yerine ya.
Gerçekten aman bana param.
Şimdi Miraç'ın isteği olan dondurmamızı da künefemizin yanına ekliyoruz.
<laughs>
Miraç, neli koyalım dondurmayı? Çilek, vanilya, kakao.
Çilek. Bundan, bundan, bundan.
Oo maşallah.
Oo Miraç.
Şöyle arkadaşlar yanına dondurmanızı da koyun.
<laughs> Sus yapalım.
Hadi seni kırmayalım. Bundan da koyalım vanilyamızdan.
Bundan, bundan da. Bundan da, bundan da.
Çilek de mi istiyorsun?
Ehe.
Çilek de koyduk arkadaşlar.
Oh, ne ikisi birden gider be. Ne gider ama.
Şöyle yapayım bunu da.
Evet.
İkisi birden ne gider ama.
Soğumadan biz gidiyoruz bunları yemeye.
Bunu kapatalım.
Afiyet olsun dediğinizi duyar gibiyim. Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Bunu fırında da yapabilirsiniz ama ocağın üzerinde sanki daha pratik oluyor.
Kaşıkları alayım dur.
Ben onun için ocakta daha çok seviyorum bunu yapmayı.
Çocukları alabilir miyim? Kaşıkları alayım dur da.
Alacağız, bir saniye dur.
Durun ben de bunu bir yemeğe gideyim arkadaşlar. Size hoşçakalın. Ben bunu yemeğe
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye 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 bye.